Ah, ah, evladım, beni iyi dinle evladım. Ah, sizler şehit arkadaşlarımın üzerinde çok kutsal bir vazifede bulunuyorsunuz. Bir zaman olacak, bu şehit topraklarının üzeri gelen ziyaretçileri almayacak. Oh. Milletimiz ecdadını daha çok tanıyacak. Tanıyınca inşallah gelecek milletimizin olacak. Onun için sizlere çok işler düşüyor. Bana kainatın efendisi aleyhissalatü vesselam geldi. Kendisiyle görüştüm. Oraya ziyarete gelenlere benden selam söyle. Onlar benim müjdeme layık insanlardır. Rablerine çok dua etsinler. Gelecekte bayrağı tekrar onlar ellerine alacak. En güzel bir şekilde temsil edecekler dedi.
Yusuf, kendini kolla. Mehmet, sen sola. İlerle Ahmet'im. Aman verme. İlerle. Allah. Allah. La ilahe illallah. Muhammedur Resulullah. Eşhedü en la ilahe illallah. Ve eşhedü enne.